Ekîmis salate. Bismillahirrahmanirrahim. İsrâ suresinde. Ekîmis salate. Namazı kıl. Li tulûki şemsi ilâ gasakil leyl. Güneşin çıkmasından evvelinden karanlığın basmasına kadar, akşama kadar. Sabahtan akşama kadar namaz kıl. Geniş bir ifade. Ve Kur'an-el Fecri. Sabah yakın. Güneş doğmasından tut, akşama kadar kıl. Bir de sabaha yakın kıl. Fecre yakın. Fecre yakın kıl. Fecre yakın ne olur? Teheccüd olur. Ha. Teheccüd olur. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. O sabaha bak yakın olan vakit çok beklenen bir vakittir. Ve minel leyli, geceden feteheccet bihi, teheccüd kıl. Nafileten leke, beş vakit namazına ilave olarak. Nafile o demek. Beş vakit namazından ziyade olarak, ona ilave olarak teheccüd kıl. Asa, o zaman yakındır ki en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. O zaman sana Rabbinin makamı Mahmud'u vermesi çok yakındır. Vermiş değil daha. Kılarsan.
Kıldı ya, o da aldı ya.
Ha, kılarsan. Ve kul, de ki, Rabbi, ya Rabbi, edhilni, beni koy, mudhale sıdkın, doğruların, sadıkların girdiği yere, dahil olduğu yere beni koy. Ve ahricni muhrece sıdkın. Onların çıktığı yerden de beni çıkar. Onların olmadığı yerde beni de bulundurma.
Vec'alli, benim için yap, kıl, min ledünke, tarafından, sultanen nasira, bana yardım edecek bir kuvvet. Ve kul, ondan sonra de ki, ca'el hakku, hak geldi ve zehekel batıl, batıl gitti. Bunları yaptıktan sonra de ki, hak geldi, batıl gitti. İnnel batile kâne zehu. Zira batıl gidicidir. Hak gidici değil, batıl gidicidir. Ve nünezzilü, bu şifa ayetlerinden bir ayettir. Ve nünezzilü minel Kur'ani, Kur'an'dan biz indiririz. Ma huve şifaun, şifa olan şeyi indiririz. Ve rahmetün, rahmet olanı indiririz. Lil müminin, müminlere. O zaman şifa ayetleri mümin olanlara şifadır. Tesir eder. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Zalimlerin ancak hüsranını, zararını, ziyanını artırır. Böyle bu İsrâ suresi böyle güzel.